Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait ve bugünkü videomuzda Roblox Blox Fruit'de sıfırdan başlıyorum serimize devam ediyoruz. Ee, ben video kapattığımda biraz kasıldım e, oyunda. Ee, gö- görev yapıyordum. Videoya başlayayım dedim. Ee, şöylemesine söyleyeyim. Gelişmemiz biraz hızlı gidecek gibi gözüküyor ve size nerede görev yap biliyorsunuz tabi de taktiği, size taktik vereceğim. Ee, birazcık taktik vereceğim size birazcık. Şöyle şunları bir toplayalım. Gelin mi? Bunları toplayarak kesmeniz daha mantıklı bu arada. Heh. Şöyle bir yere gidiyorum ben. Şöyle şunun üstüne çıkıyorum. Çat çat çat. Sonra böyle pat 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 diye bunlara vuruyorum. Ee, e, şeyi merak ediyorsanız meyve ne zaman kullanacağım? Vallahi bir yerde meyve bulursam kullanırım yani kardeşim. Meyve bedava değil sonuçta. Bu arada böyle daha hızlı kasılıyor. Son bandimizi keselim ve ee, bugün uzun kasılma yapmayı düşünüyorum. Böyle bir şu anki olduğumuz seviyeden biraz diğer adaya çıkmakla uğraşalım. Meyve falan açalım mesela videoda. Meyve açabilirsek ne mutlu bize yani. Hop, görevimiz bitti. kırk altı seviye olduk. Şöyle statlarımızı verelim. Meyveye geçince resetleyeceğiz zaten biz bu statları. Meyve bizim için daha iyi kasılmanın yolu. Meyvede daha kolay kasarsınız arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Ee, bize bir çaplı çıkaydı da çok iyiydi. Kılıçlı adamlar vuramıyor. Loge meyve çıkaydı daha iyiydi bence de. Loge meyvede hiç vuramıyorlar. Bakalım bugün kim ee, meyve açacak seviyeye gelmeyi düşünüyorum yani. Kısacası ben kasayım, siz beklemede kalın. Hop, şöyle görevimizi aldık. Ee, yanlış hatırlamıyorsam meyve ee, Bobby'nin seviyesine ulaştığımızda mı ne açılıyordu herhalde? Şifre açayım. Onun seviyesine ulaştığımızda açılıyordu meyve herhalde. Pek hatırlamıyorum meyve seviyesini genelde. Benim diğer hesap e, biraz gelişti olduğundan ondan. Kendi ana hesabım.
Hop şöyle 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 hop. Biraz yanlış görev aldığımı kabul ediyorum arkadaşlar. Geri şunları da şöyle öldürdük mü? Hop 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 hop. Öyle kasmak daha kolay. Loge meyveye ne gerek var ya? Baksana. Böyle bu bakları bak diyorum ya. Buradaki taşlar çok işimize yarıyor ya. Şöyle bekleyelim, adam toplansınlar. Hop adamları topladım. Şöyle kes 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 kes. Ay, video geç gelebilir, onu söyleyeyim arkadaşlar yani. Video geç gelebilir. Ee, ben topluluk kısmında bunun duyurusunu attım. Ee, videonun geç geleceğini söyledim. Ee, topluluk kısmına yazdım yani arkadaşlar. Video geç gelecek biraz. Saat üçte atıyordum videoyu. Okul açıldığı için, yani tatilimiz bittiği için artık videolar daha geç geliyor. Yani okul oldu zamanlar videolar geç geliyor yani. Normalde üçte mi ne geliyordu videoların hepsi. Şimdi dörtte ya da beşte geliyor herhalde. Ben saate fazla takılmadım şu ana kadar. Gelsene. Ha. Bu görevi yapınca herhalde ellilerde bir şey olur. İnşallah. Ben kasmaya devam edeyim arkadaşlar. Bu arada kod niye yazmıyorsunuz diyeceksiniz. Ee, kodlar çalışmıyor. <laughs> Bana çalışmıyor herhalde. Ben yazdım iki üç beş tane kod. Boost veren kodlardan hiçbiri çalışmadı. Yani, yani kodlar benim için boş kanka. O yüzden kod kullanmadan oynuyorum. İleride biz çok yavaşlayacağız galiba. Onu söyleyeyim. elli bir olduk. Ee, altmış olmayı düşünüyorum. Yine adaya geçeceğiz. Bir de meyve açacağız. Bakalım. Ah be. Kasmaktan gına geldi be. Kas kas bitmiyor. Bu arada arkadaşlar buranın boss'unu öldüremiyoruz galiba, kesmişler çünkü boss'unu. Yani boss'u unutun uzun uzun kesmemi. <laughs> Ya boss'u kesmeyi düşünüyordum da boss'u öldürmüşler ya. Buranın boss'unu öldürmeyeceklerdi de. Level elli dört yüz bu arada. otuz dokuzdan elli dörde <laughs> hızlı bir yükseliş. Hop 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 hop. Şunları da öldürelim. Hop şuraya da çıkalım. Gorillerde de aynı taktiği uyguluyorum ben ya. Bu taktik bayağı iyi yani. İki yerde de çalışıyor bu da o taktik. Hop. Görevi geçtik de boss yok. Ne keseceğim ben kardeşim? Bakayım boss var mı yoksa yok mu? Ne keseceğiz? altmış olmayı bekliyorum kardeşim ben. altmış olmayı düşünüyorum. Meyve açabiliriz arada. Oy oy kas kas bitmiyor ya. Bu nasıl iştir ya kardeşim ya. Burada korsan görevi yapıyorum. Şu anda en basit görev bu olmalı. Ve işim çok yorucu ve çok sıkıcı olmaya başladı. Sadece ne yapıyorum biliyor musun? Şöyle şuna, buna, buna da, buna da. Meyve yok ya, aksiyon da vermiyor fazla. Öyle de ölüyorlar zaten. Hasarım fazla. Yani yaptığım tek şey budur. Başka bir şey yapmıyorum. Yani sıkılır insan yani sürekli aynı şeyi yapmaktan. O yüzden Blox Fruit birazcık sıkıcı olmaya başlıyor bir süreden sonra tabii. Ne zaman e, P V P konusu falan gelse P V P konuları genelde eğlenceli olur. Ne oluyor lan? Bir savaş konuları zaten eğlenceli. Geri kalanı çok kötüymüş. Millet eğlenceyiz. Bir bakalım Bobby var mı? Bobby'yi keselim. A var. A var. Biri kesiyor hatta ya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Acele edersen ben de keserim. Hop.
Bunun canı kaç acaba? Ben de vurayım kardeşim, ben de vurayım kardeşim. La bana da sal biraz, ben de vurayım ya. Ya salsana birader. Lan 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 vuramadım ki ben hiç. Ben vuramadım ki, bu adam sürekli benden kaçırdı ya. Ya görev boşa gitti ya. Ne gıcık herifsin sen ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Öf. Anladık, anladık. Bu iş böyle olmayacak kardeşim. Benim biraz daha kasmam lazım. Hadi bakalım. Burası iyicene kalabalık oldu be. La bıraksana peşimi. Allah Allah. Ya üf be, üf be, üf be. altmış seviye olup buradan kurtulabilsem güzel de altmış seviye ne ara olacağız ki? Ya korsan görevi ver bana, korsan görevi ver. Korsan görevi ver, bir saat tek tek siliyor ya. Hayır la. Korsan görevi vereceğim, korsan. Evet, kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevimizi aldık. Şöyle şunu öldürelim. Hop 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 hop. Öldürdük. Şuna bir vuralım. Şuna da bir vuralım. Evet arkadaşlar, son bir seviye kaldı kas bitirmemize. Ve ben kasacağım. Ondan sonra yeni bölgede bitireceğim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu kesiyorum be. İnşallah bitireceğiz ve level'ımızı atlayacağız. Sonra da meyvemizi açıp videomuzun sonuna geleceğiz. Ve bitirdik. Bu kadar basit değil tabi. Ee, iki dakika izleyin. Saniye falan izleyeceksiniz herhalde. Benim işim çok uzundu ya. Yoruldum be. Neyse. Şimdi gidelim meyveciye, meyvemizi açalım.
Hı. Hop geldik. Ve meyvecideyiz. Bakalım ne çıkacak. Açıyoruz meyvemizi. Açtık. Hop dedik. Alev meyvesi çok iyi olacak bizim için. Şu anda Logan meyve olması benim için ayrıca çok önemli. Ve alev meyvesi çıkması da